Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün orta koridorda yone oynuyoruz arkadaşlar. Yone P B sunucusuna geldi ve uzun süren çabalarımızın ardından oyuna girmeyi başardık. İlk başta özel oyun kurduk. Özel oyunlar çalışmadı. Çıktık, sonra takımları beş beş böldük. Aynı anda kapalı seçime girdik. Belki karşılaşırız diye. O da olmadı. Karşımıza farklı takım geldi ama karşımızdaki takım büyük ihtimalle Amerika'dan bağlandığı için e, içimizden geçtiler, onu çekemedik. Şimdi özel oyunlar düzelmiş. Tekrardan girdik. Özel oyun yapıyoruz. Karşıda da beş tane arkadaşımız var. Ama gidip de şey demedik yani, Zegabon'u kastırın, Zegabon'u kill verin falan filan demedik. Bak Poppy kafama vuruyor, görüyorsunuz. Size elimden geldiğince Yone'yi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Pasifi avcının yolu, iki kılıç kullanıyor. İlki dümdüz vuruyor, ikincisinin hasarının yarısı A P vuruyor. Bu ne işe yarayacak diye soracak olursanız bakın hasarı aynı. otuz dokuz otuz dokuz yetmiş sekiz topla aynı yapıyor.
Beyin bedava.
Rakip de böyle full zırh kasmış birine karşı işe yarayabilir mesela. Derken Poppy'den bir tık dayak yiyoruz. Ama bak. Allah. Kaç oğlum? Bir tık öldük. Ölmem ya, dur. Kalkan. Aha. Alma onu, alma onu. La alır. Öl. Aa, sonunda çok zorladı ya. Dediğim gibi arkadaşlar pasifiniz bu işe yarıyor. Öbür pasifte bildiğiniz Yasuo pasifi kritiği iki katına çıkartıyor arkadaşlar ama yüzde on az hasar veriyorsunuz. Q'su az önce attığımdan gördüğünüz gibi bildiğiniz Yasuo'nun Q'su arkadaşlar. Sadece bak bu üçüncü hortum mekaniği değişik. Siz beraber atılıyorsunuz ve şöyle bir menzili var. Şu an gözükmüyor. Bir dakika, hortumda tekrar göstermem lazım. Bakın gördüğünüz gibi şöyle ikinci ekstra bir mesafesi var arkadaşlar. Şöyle atılarak gidiyor. Ama sizin atılmanızdan ekstra olarak biraz daha mesafe kat ediyor. W şöyle Fiddle'ın E'sine benzer veya işte Camille'in W'sine benzer bir şey atıyor. Aynı zamanda kalkan veriyor eğer ama bu W birden fazla rakibi isabet ederse, ederse e, kalkanın miktarı da artıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar videoyu bir e, beğeni eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Saat şu an biri on beş geçiyor. Normalde ben bu saatlerde uyuyorum ama Yone'den ben çok hype'landım. Yone'yi çok oynamak istiyorum. T R'ye gelince de bunun e, düzenli videoları gelir diye düşünüyorum. E, Jungle'da falan oynarız çünkü Jungle'da da uyumlu gibi. Şimdi size E mekaniğini göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Hasarı vuruyoruz ya adama. Hatta ölebilir şu an. Gördün mü? Hasarı vuruyor, sonra vurduğunuzun yüzde yirmi beşi kadar tekrar hasar veriyor ama süre bittiğinde veya siz bastığınızda o E'yi ilk bastığınız noktaya dönmek zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Aha, işe yaradı. Bak E ile tekrar ekstra hasar. E'yi ölebilirler belki. E'yi ölmediler. Kule bana yedi mi? Kule yedik mi? Yemişiz. Haydi dikkat et oğlum. Çok iyi. Kalkan geldi. Allah, Q dağlara taşlara gitti. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Karma var. Sıkıntı yok. Ah be. Öldük. Karma al onu. Kestin oğlum. Bir tane daha. Bir tane daha. Flash. Aa, Poppy. Helal helal öldü. Ee, güzel güzel.
İşte E'nin süresi bitince mecbur geri dönüyorsunuz ama yani E'yi atıp böyle takas yapıp sonra geri döndüğünüz zaman adamı bayağı zora sokuyorsunuz. Siz garanti çıkıyorsunuz mesela arkanızda biri beklemediği sürece. Oynuyor ya bizim takım bu oyunu. Öldü E'ye. Ah be, az canı kalmış. Devam. Oğlum Q'lar dağlara taşlara gitmese çok güzel olacak ya. Atamıyorum abi, pingden atamıyorum. Ah be, işe yaramadı. E, aa kuleden hasar yedim. O ne oğlum öyle? Allah. Ah çok iyi. Aa nasıl öldüm lan? Tam E'ye dönüyordum. Aa. Aa iyi vuruyor ha. Öyle artık ama. Oğlum o kadar hasar verdim. E'nin o yüzde yirmi beş. Acaba level arttırınca artıyor mu? yüzde yirmi beş çok düşük çünkü yetmiyor adamı tam katletmeye. yüzde yirmi yedi nokta beş. Oha çok az artıyormuş. Aa geriye dönmek zorunda kaldım. E'yi unuttum yine. Dur dur geliyorum geliyorum. Tankla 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 tankla. Oğlum vurun vurun. Kate'e vurun. Helal, güzel güzel güzel. Hız ver Yuumi. Ulti. Araşı yöne geldi ya. Tamam o yöne geri dönecek. O yöne geri dönecek, sıkıntı yok. Bir dakika. Bir dakika. Aa kalkan geldi. Aa minyon öldü. Ne yapıyor lan? Bak E'nin hasarına bak şimdi. O ne oğlum? Ho ho, Z misali kestik. Bak yüzde otuza artıyormuş ama W'ye verelim ya. W daha mantıklı. Ha?
Aa yetmedi, hasar yetmedi. Öldü. Ah be oğlum. Aa dur, atılma artı W artı çarp. Ne çarpı? Aa flash attı ya tüh. Aa yone geldi. Dönecek dönecek dönecek. Bir şeyde bedeninde dur, bedeninde dur, dönecek. <laughs> Valorant'taki Phoenix misali anasını satayım. Böyle karşıdaki yone arkadaşlar kötü E atarsa direkt şeyde bekleyin, bedeninde bekleyin yani, arkadaki bedeninde. Oha! Duvardan atlayabiliyormuş. Çok iyi lan, bunu bilmiyordum. Allah şenden bir E. O neymiş ah be, triple attım lan. Gel lan Poppy. Abi yine yetmiyor, ben bunu hesaplayamıyorum. Z ultisi misali şey yapıyorum. Vurabildiğim kadar vuruyorum. Bir adım canla kurtuluyorlar. Bedeni bedeni bedeni. Dönsene oğlum ene. Ha, kendi de, kendiniz de dönebiliyorsunuz aslında. Ha? Çok iyi. Devam. Boom. Nice. Oy, mekaniğe gel. Anam. Anam. Gel lan. Gel penta. Gel gel gel. Ben <laughs> Ay çok iyi. Özel oyun falan ama yine de insan seviniyor yani. O hakkımızla aldık orayı bu arada. Ben Yuumi ile bir ve beş atar mıyım? Oy. Anam. Oy. Çok vuruyor oğlum, bu ne? Bir de Yuumi var. Dur lan, bir E ile bir şeyler deneyeceğim. Allah. Evet, E varken flash harcamak çok mantıklı değilmiş. Abi ne yapıyorsun lan?
Göklerden gelen bir kalkan vardır. <laughs> Dari'nin <laughs> Dari'nin baltası havada kaldı ya. Çok. Ne yapıyorsun oğlum? E döneceksin mecbur. Bu bir. Bu iki. Aa! E vardı, unuttum E'yi ya. Aa, Shen ölmedi mi? <laughs> Hop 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 bir anda.
Ben
Okyanus ruhuyla ölmeden. Hop. Base dön. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Oyundaki tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum geldikleri için. Gecenin bu saatinde vakit ayırdıkları için. Siz de arkadaşlar dediğim gibi bir beğeni atabilseniz çok güzel olur. E, normal Türkiye sunucusuna geldiği zaman daha böyle try hard, ciddi yone videoları gelir, haberiniz olsun. Jungle'da da oynamayı planlıyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.